Kanalın ilk videosunda dur. Hepinize selamı tavsiyelerim. Bugün sizlerle beraber yeni güncelleme gelmiş. Çok heyecanlıyım arkadaşlar ve ben on beş gün sonra ya da on üç gün sonra güncellemeyi evine alıp size gösteririm. Artık diğer videolardan bakarsınız da. Arkadaşlar ben başka yerden alamıyorum tabii ki. Sadece bunları alabildim. Sen ne duruyorsun? Abla valla. <laughs> Neyse bakalım o zaman. Mağazayı keşfediyor. Temmuz boyunca Mega Star Mega. Neyse boş verin benim okuyuşlarımı. Okuyuşlarımı. Hediyelerini şu ara bunları görüyorum ya. Şu an canım çok istedim. Hediyelerini kap. Neon Piskel Güneş Sever ve Mega Star Malike Malike Malikanesi ödülleri pastanede. Posta pardon. Hey, bu da kaç şey. Vokaliste gidiyor. Mağazayı keşfediyoruz. Bayağı pahalı galiba, iki yüz diye görmüştüm. <laughs> Yanlış görmüşüm arkadaşlar ya. Alır mıyım ya bence? Bir de ayrı ayrı mı veriyorsun? Ne kadar ayıp. Malikanesi oha. Arkadaşlar boş boş para harcanır mı? Tartışılabilir. Evi çok sevenler var. Bakın ev şöyle. Şu an Toca Boca'nın çok az oyuncağı mı var? Ya, tartışılır. Arkadaşlar buraya yeni gelmişler mi? Alırdım ya. <laughs> Karakter oluşturucuna bakalım arkadaşlar. Karakter tasarla ya. Oha. Kamp minibüsü ne? <gasps> Oha. Neyse.
Arkadaşlar bakın, haritadan da hiçbir şey gelmemiş. Evlere bakacağım. Evleri niye göstermiyorsun? Hı hı, yeniliklere girelim. İlk Megastar vazgeçilmezmiş Omega. Bunu veriyor. Sonra içinde bunlar var. Ha, sonra hmm. Ya buna para harcanılır mı gerçekten? Hiç anlayamadım. Harcanılırmış arkadaşlar. <laughs> Alacağım. Anlayamadım ki. Ayrıntı ne? Hiçbir bok anlamadım gerçekten. Ya ayrıntı ne buradaki? E sen bana şunları da vermiyor musun? Sen. E Megastar'a hepsini veriyor işte. Mutfağı böyle yapmışlar. Aa, çok güzel. Arkadaşlar fikrimi değiştirdim. O kadar güzel belki. Tam gerçekten büyük toka. Burada canlı yapıyorsan. Artık canlılarımı... Ne sinirleniyorum abla. Neyse artık canlılarımı burada yapacağım. Arkadaşlar canlı odası kur... Neyse. Ben bir YouTuber değilim. Anla artık. Anla artık Lia. Ben bir Toka aile YouTuber'ıyım. Yani Toka aile derken yani böyle mesela benim <sighs> benim kardeşimin adı kardeşimin adı neydi? He, Lili. Mesela Lili ile bir gün şöyle Lili ile Lili kurbanı kesiyor işte, öyle videolar çekeceğim. Yani ben bunu yapamayacağım. Ama bazen arkadaşlar yaparım yani. Yapamam. Neyse, Güneşli Mega Star paketiymiş bu da. Sadece bunları veriyorum. Hiçbir fark anlayamadım şu canlı yayın şeyinden. Ha burada, burada bunun hepsini ve oh! Bu ne? Şaka yapıyorsun değil mi? Toca Life şaka yapıyorsun. <laughs> Arkadaşlar Toca Life'dan tabii bu beklenir. Şaka değil mi bu? Şu makyaj malzemesine takıldı gözüm. O sırada takipçilerim. Sadece makyaj malzeme. Bu neymiş?
İnternet, into çek. Into mu çekmiyor? Güneş sever yayıncı paketiymiş. Bunda veriyor mu peki güneş severi de? Güneş severden bir şey bulursam veriyor anlamına geliyor. Güneş severden bulamadım, durun. Oha! Güneş sever de telefon veriyor. Bazıları hileyle oynadığı için çabuk alıyor da benim param money money veriyor arkadaşlar güneş set. Bu ne? Ha, bunu da çok beğendim. Ay, çok beğendim. Çok güzel. E burada da o zaman hepsini veriyor yani. Evet arkadaşlar, mega vazgeçilmezleri. İki mobilya paketi içeren bir şu, ee, anladım. <sighs> Borkodilla borkodil. Arkadaşlar siz şey diyeceksiniz. Durun. Bunu açarsam ne olur? Konuşur mu? Neyse açım. Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün videomuz bu kadardı. Bu arada ailemi tanıtacağım size. Ben, Lia, abla. Bizim ailenin hepsi şey kafalıdır. Babam, adını unuttum. Alex, Alex. Ha, Alex. Alex baba. Bana baba diyeceksin kızım. Ta. Burada kahverengi kafalılar benim arkadaşlarım. Selam canlar. Böyle konuştuğuna bakmayın, daha güzel konuşuyordu. Heyecanlandı galiba. <laughs> Evet heyecanlandım. Heh, tamam hadi. Bu benim annem. Emily. Adlarını unutmayın. <laughs> Bu benim Öz, neyse onu anladınız. Ö, K, Ü, Z abim. Düzgün konuş benimle. Bu da benim kardeşim Lily. Biz çok mutlu bir ay. Neyse. Kızım kanalı ben sana açtım ya. Öf, tamam anne. Bir kere de ben giriş yapamaz mıyım? <laughs> Kızım ağlama. Evet ya ağlama, çok çirkin. Sen hmm. Hmm, çok güzel öpücük.
Şimdi arkadaşımın ailesini şurada hem denize atarak tanıtayım anne. Yok kızım ya, ayıp. Evet kızım ayıp. Aslında atabilirdin de sevgilim var orada. Doğru, sevgilim var. Senin de var. Evet doğru. Benim de var. Hayır. Hayır tabii ki de. Adları Türk bu ara. Bu benim canım kankam Beroş. Şu veledi alın. Neyse bu onun. Ya! E, kapıyı kim kilitlemedi? Heh, geldik. Bu onun abisi, bu arada benim sevgilim. O da benim. Bir git. Bir git. Ya biz ne yap? Evet, bu da onun abisi Ayaz. Bu onun babası. Adını unuttum. Adı ne? Adı ne olsun? <laughs> Adını ben... Eh, adı neydi? Abi adı neydi? Baba adı neydi? Ahmet ya kızım. He, Ahmet abi. Pardon amca. Hadi alkışa gerek yok. Bu onun tatlış anası. Em, durun. He, Cansu. Alkışa gerek yok. Bu da onun kardeşi. Çıkartamadım. Yiğit. Aa! <laughs> Ya. Biz neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bu arada siz yeni güncellemeyi yeni güncellemeyi gördünüz mü? Gördük tabii ki senin sayende. Bütün her şeyi kamerayı çekmişsin. Gördük kızım. Alacağız. Anne o eve taş... Hayır. Büyük aile evi var ya kızım. Anne o bizim yazlığımız olsun mu? Tam. Lan ben az önce ne... Kızım ya, beynimi karıştırdın. Görmedik ne oldu ki? Ee, sonra anlatırız. Ben gördüm kızım. Ben sana anlatırım. Tamam. Evet tavşiklerim, hoşçakalın. Bye.